Merhaba, ben Elif Naz, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi evden çıktım, başlık hakkında birazdan arabada konuşacağız. Mavişim, hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Şimdi bakın, ne olduğunu asla tahmin edemezsiniz. Hatırlarsanız biz birkaç video önce burada ben doğum günüme girdikten sonra hemen 8 Nisan'da şeye başvurmuştuk. Kim Milyoner Olmak İster'e başvurmuştuk. Ve beni yarışmacı olarak seçtiler. Bildiğiniz yarın Kim Milyoner Olmak İster çekimlerim var. Bildiğiniz yarın ATV Kim Milyoner Olmak İster'e çekimlere gidiyorum. Uçak biletimiz de bugüne alındı. Bugün İstanbul'a gidiş vakti artık. Günlerdir o kadar heyecanlıyım ki bugün de anlamışsınızdır ki çok heyecanlıyım. Bugünümü sizlerle paylaşmak ve vloglamak istedim. Hala gerçek olduğuna inanasım gelmiyor. Sanırım stüdyoya gidip çekime başladıktan sonra falan ikna olacağım tamamen televizyona çıkacağım. Evet. İnanın bu vlogda neler olacak ben de daha bilmiyorum. Şu an kesin olan tek şey saat 15.55'te uçağımın kalkacağı İstanbul'a, Antalya Havaalanı'ndan İstanbul Havaalanı'na. <sighs> Bu kadar. Onun dışında da yapmayı planladığım bazı şeyler var. Vaktimiz olursa tabii ki de bunları da yaparız. Oh, güzel bir vlog olacak. Ve ben tüm vlogla şöyle olacağım. <laughs> Çünkü çok heyecanlıyım. Görüşürüz. Seni çok seviyorum.
Başarılar anneciğim. Ben de seni çok seviyorum.
Havaalanına geldik. Çok heyecanlıyım.
Tamam.
Demek bize lunch almadın ha babiş.
Almadım.
Senin kızın televizyona çıkmaya gidiyor.
Gerek ki ATV bunu karşılamalıydı.
Ne hissediyorsun babiş?
Nötr, şu anda bir şey hissetmiyorum.
Senin kızın televizyona çıkıyor.
Standart olabilir. Sıradan bir şey ya.
Gerçekten.
Uçuşumuz bayağı bir rötar yaptı. Normalde kalkış 15.55'teydi. Sonra 16.30 oldu. Şimdi 16.50. Yapacak bir şey yok, bekliyoruz. Oturduğumuz yerden yavaş yavaş kalktık artık.
Giderken burayı kapatalım, öyle çekelim.
Bunu paylaşacağım. Tekrar 16.35'e alındı uçak. Tekrar mesaj geldi Türk Hava Yolları'ndan. 17.05'te uçağımız sürekli erteleniyor. Sıra var. Baba çok güzel yer seçmişsin. Cam kenarı bir kere. Bir kere cam kenarı. Direkt ekranlarımız var.
Ben biliyorum ekstra bir de şey yaptım.
Kesin hiç sıkılmayız. Bir de ekstra farkla para ödemiş burada oturabilmemiz için. Sağ ol babiş, gerçekten çok iyi seçmişsin. Bravo.
Yapacaktım, burada şey vardı.
Camım. Artık tüm uçuşu izlerim. Gökyüzü manzaralarına boğarım.
Al sana.
Tamam, ekranımız varmış, sorun yok.
Hı.
Sen kullan istersen uçağı.
Ben kullanırım ben bunu. Bak ekranı bulduktan sonra gerisi sıkıntı yok. Hepsi zehir mi?
Evet, onlar zehir.
Hepsi mi?
Bu zehir işte.
Ne oldu? Kaza.
İstanbul Havalimanı'na olan uçuşumuz 1 saat sürecek. Hazırlıklarımızı tamamlayarak yaklaşık olarak 5 dakika içerisinde uçuşumuzu başlamayı planlıyoruz. Türk Hava Yolları değerli ekibi adına sizlere iyi uçuşlar dilerim.
Uçağı biraz sallıyor sanki, biraz hızlı gidiyoruz. 481 kilometre sonra İstanbul'dayız.
Çok kısa. <laughs> Gerçekten çok kısa bir yolculuk oldu.
If available.
Sandviçleri peynirli yapmışlar.
Evet.
İki tane sandviçim var, mutlu musun? Benim bir tane bile yok. Ben peynir yemiyorum da size hiç söylemedim muhtemelen ama ben peynir yemiyorum. Neyse, en büyük hayal kırıklığım bu olsun bugünkü. İndik. Havaalanındayız. İstanbul Havaalanı'ndayız. Uçuş çok sarstı ve yordu. Çünkü İstanbul'dayken hiç toplu taşıma falan kullanmadık. Ama taksi tutarız diye düşünüyoruz ama bir bakacağız. İstanbul bayağı soğukmuş Antalya'ya göre. Görebildiniz mi su buharını ağzından çıkan? Her neyse. Bizim getirdiğimiz <laughs> Antalya'ya uygun kıyafetler burada üşütecek gibi. Taksi sırasına girdik. Taksi bekliyoruz. Hiç top taşımaya bulaşmayalım dedik. Da vardık. Her geçen saniye daha da heyecanlanıyorum gerçekten. Oteldeyiz, oteldeyiz. <laughs> Ay, yarın için o kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Odayı size birazcık göstereyim. Burada dolaplar var. Aldığım kıyafetleri göstermedim. Hemen bavuldan çıkarıp asarken onları göstereceğim. Böyle 3-4 parça şey yanınıza getirin dediler. Tek bir kıyafet, tek bir kombinle kalmamasını istediler. Öncelikle böyle şortlu ve blazer ceketli bir takımım var. Kombinimde bu kumaş pantolon ve saten pembe böyle crop bir blazer ceket. Onu da göstereceğim şimdi. Bu tarz bir şey. Tercihim tabii ki bu pembe saten ceketle olan. Bunun içi içinde bakın şu pembe body'yi düşündüm. Yedek olarak da böyle beyaz bir bluz da getirdim. Anlaşalım, cam kenarı benimdir. <laughs> Hava iyice soğudu. İyi ki yanıma kazaklarımı getirmiştim çünkü tahmin ettim İstanbul'un böyle olacağını. O yüzden kazak giyeceğim üstüme.
Çıktık. Yemek yemek için yakınlarda bir alışveriş merkezi var. Oraya gidiyoruz. Olmasına çok az kaldı muhtemelen. Çünkü saat şu an 9 falan. 9 oldu. Yine ATV'den aradılar. İşte kıyafetlerle ilgili tekrar bir konuştuk. Yarın 8.30'da görüşürüz falan dediler. <laughs> Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bu videoda dediğim tek şey galiba çok heyecanlıyımdı. Demiştim demek istemiyorum ama hava soğuk muymuş?
Soğuk soğuk.
Ben demiştim.
İstanbul'da kış var.
Antalya'da biz yazı yaşamaya çoktan başladığımız için. Alışveriş merkezinden böyle şal tarzı bir şey aldım. Çünkü boğazlarım ağrıdı ağrıyacak gibi. Bundan bari rüzgarı yemeyeyim dedim boğazlarımdan. Giydim. Çok yoruldum bugün gerçekten. Bilmiyorum, üstümde bir yorgunluk var. Sıcak çikolata falan aldık gelirken marketten. Kahve içmek istemedim. Yarın sabah çok erken kalkacağım çünkü. Kıyafetlerimi falan ütüleyeceğiz şimdi, yarın giyeceğim. Çok fazla şimdi dedim. Saten ütüleme taktikleri deniyoruz çünkü. <laughs> Bakın bugün Hıdrellez, o yüzden dileklerimi yazacağım burada. Durun. Kağıt ve kalem var. Tabii ki ne yazdığımızı da göstermeyeceğim. Ama çok garip. Çünkü geçen sene bugünlerde, yani geçen sene Hıdrellez'de mesela, hatta Hıdrellez'de buna yakın şeyler yazdım. Tabii ki böyle televizyon ve medya sektörüyle ilgili bir şeyler yazmıştım mesela Hıdrellez'de. Şu an o kadar garip geliyor ki burada şu an dileklerimi yazacak olmak. Yazdım ve katladım. Ben artık uyuyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bana şans dileyin. Muhtemelen siz bunu izlediğinizde yarışma çoktan yayınlanmış olur ama olsun. Yine de bana şans dileyin.